Merhaba. Benimle görüşmek istemişsiniz.
Hoş geldiniz. Sizi uzun zamandır takip ediyorum beyefendi. Ve bankamıza çok büyük yatırımlar yapıyorsunuz. Üstünüze başınıza bakıyorum da öyle iş adamına da benzemiyorsunuz. Bu parayı nasıl, nereden kazanıyorsunuz?
İnsanlarla iddiaya giriyorum.
Mesela?
Mesela gözlerimi öpebilirim ve bunun için sizinle 500 dolar bahsine varım. Var mısınız?
Bunu yapman imkansız. Varım ulan.
O halde başlayalım. 500 dolarımı alayım.
Al. Ama bu yaptığın haksızlık. Beni kandırdın.
Tamam ulan. Bu sefer iddiayı sen koy. Kaybedersem paranı geri alırsın. Eğer kazanırsam senden bir şey istemiyorum.
Neyin üstüne gireceğiz ki?
Mesela donun. Donun rengini bileyim.
Tamam.
Donunun rengi mavi.
<laughs> Bilemedi.